Selamünaleyküm arkadaşlar. Çoban köpekleri kapıya dayandı. Bakalım bizimkiler ne yapacak. Patron orada. Minik gel bakalım gel. Geliyor canavar. En küçüğümüz bu. Bu Çakır. Bu Lady. Anne. Baba. Da dede. Bu da yavru. Rio hadi. Gel bakalım. Bakalım çoban köpeklerine ne yapacaklar. Yallah hadi. Bakalım. İşte orada. İşte. Gidiyorlar bakalım. Gel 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 gel. Gel. Vaha geliyorlar. <laughs> Gel gel gel. Şimdi bakın arkadaşlar. Tek bir hamlemle koşacaklar bakın. Minik biraz hasta. Dedeleri yüzü şiş. Şöyle yakından da göstereyim. Bilmiyorum sebebini ama bir şey soktu desem kış günü ne sokacak? Kesin bahçeye bir köpek köpek girip ısırmış olabilir. Yüzü şiş biraz, keyfi yok. İşte bu. Lady koşarsa hepsi koşar. Bak ya şuna bir bak. Çoban köpekleriyle bitmek bilmeyen mücadelemiz. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama da eşek de var orada. Bakın işte tam burada. Tam burada bakın.